Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Bugün deli kadın Granny'nin evinden kaçmaya çalışacağız. Benim daha öncesinde bu evde bir tecrübem geçmişti. Uzun süre sonra ilk defa büyükannenin evine tekrardan geri döndüm. Aşkım aşkım hoş geldin.
Aşkım aşkım hoş bulmadım. Ben korkuyorum. Bunu bildiğin halde bana gecenin bu vakti korku oyunuyla geliyorsun. Bu bir. Saati de göster kankilere, inanmazlar falan şimdi.
Arkadaşlar saat gecenin 1.30'u. Bu saatlerde oynamamızın en büyük nedeni aksiyonlu ve eğlenceli geçsin diye, değil mi aşkım?
Ben film bile izlemiyorum seninle. Korku filmi desen ne zaman hayır izlemeyelim diyorum. Bana korku oyunuyla geliyorsun. Hayır diyemiyorum çünkü video çekmemiz lazım. Kankiler istedi bu oyunu.
Ayşo.
Ben şimdi ne yapacağım?
Şu teyzenin, büyük annenin tatlılığına baksana, rujunu bile sürmüş ya. Ay senin o yanaklarını yerim Granny. Granny teyze.
Keşke ruju dudağını sürseymiş. Bu bir. Böyle ninem olsa yanından ayrılma. <laughs> Yavrum korkuyorum ben ya.
Şaka maka bir yana arkadaşlar, hiç korkunç bir video olmayacak. Buna emin olabilirsiniz.
Böyle diyorsun.
Hep birlikte eğleneceğiz.
Kendin zıp zıp zıplayacaksın şimdi.
Sizden ricam şu an videoyu durdurup bir like atıp kanala abone olup bildirimleri açmanız, sonra arkanıza yaslanın, videonun tadını çıkarın. Haydi lafı daha fazla uzatmadan ne yapalım gülüm?
Videomuza geçelim. Hiç korkmayacağına dair söz ver de görsün kankiler nasıl görüyor.
Söz söz.
Nasıl korkacaksın şimdi?
Korkarsam bu video biter kankiler. Haydi geçelim. Haydi bismillah. Birinci günümüz arkadaşlar. Daha öncesinde dediğim gibi oynadım ama şu an oyunla alakalı hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece bu evden kaçmamız gerektiğini biliyorum. Deli kadın meli kadın diyoruz da gülüm bize güzel bir oda bırakmış harbiden ha. En azından yatağımız var, yerde yatmıyoruz.
Tahtada yatıyorsun.
Ne var la bu çekmecelerde, bir şey çıkıyor mu, ne diyor? Leave this the house.
Ne yazdın?
Evden kurtul diyor. Ulan bu deli kadını dedeme alacaktım da gülüm.
<laughs>
<laughs> Kabul etmedi, başlık parası istedi. İyi, burayı kendimize savunma olarak kullanabiliriz, saklanma olarak. Hayır!
Ay.
Teyze ben burada değilim teyze.
Yakalandın.
Senin Allah cezanı vermesin.
Allah kahretmesin.
İlk günün günü olmaz diyelim aşkım. Yine uykumuzdan uyanıyoruz. Bu ikinci gün. Bu sefer ben buradan kaçtım aga. Şu vazoyu elimden düşürdüm. Düşürmeseydim onun kafasını indirecektim de.
O elindeki sopayı senin kafana indirdi ama.
Nineciğim. Gel canımın içi. Gel tontişim.
Gelmesin gelmesin.
Neredesin?
Kaç yavrum. Ya, direkt kaçsana sen ya.
Ha şu ne oluyor lan, bir yerden sesler geliyor.
Ay.
Sakin olun arkadaşlar.
Geliyor.
Problem yok. Bu niye vazoyu fırlatıyor? Kendi gelmesine. Anasını satayım.
Allah kahretmesin. Kaç kaç alt kata in. Bırak vazoyu bırak.
Nasıl ineceğim ben şu alt kata?
Vazoyu bırak. Merdivenden in.
Teyze gelme teyze.
Geliyor geliyor.
Ben şu yatağın altına saklasam görür mü beni?
Yandı. Dolaba saklan dolaba.
Görmez, rahat olun. Enayi. Enayi.
Bir eğilse var ya.
Gülüm kamburu. Bel fıtığı var onun, eğilemez. Kulakları da sağır arkadaşlar.
Görüşeceğiz dedi. Ya aşkım benim anlamadığım sen neden vazoyu atıyorsun ki habire?
Ya ne bileyim kafasını atmaya çalışıyordum gülüm. Kendi kendisine fırlatıyor bir yere açmak için.
Ne var burada?
Şimdi dolabı aldın. Alt katlara in.
Batarya bak, bu lazım olabilir. Bütün aletleri ben şurada bir biriktireyim öncelikle. Burası açılıyor mu? Anam anam anam. Garip anam. Çilekeş anam.
Merdivene in, in, indin, indin, indin.
Gelme teyze. Teyze. Nereden çıkacağım ben şu?
Saklanacak yer yok. Saklanacak yer yok.
Tamam çıktım çıktım. Onunu satayım, tipe bak.
Öbür odaya git, öbür odaya git.
Bu büyük büyük nenemizin ninesi arkadaşlar. O fotoğrafını oraya asmış. Yani kendi anasına bunu yapan bize neler yapmaz. Teyzenin var ya bütün pislikleri lağıma akmış ya. Teyze ne yedin akşam yemeğinde? Gözünü sevdim, kuru fasulye mi yedin?
Biraz daha seni yiyecek.
Burası açılıyor mu? Açılıyor. Ne var burada? Bir şey yok. Bunun altında içinde bir şeyler var mı? Yok. Bu ne lan böyle?
Karga.
Karga anlarını satayım.
Gagaladı seni.
Eşşoğlu eşek ne gagalıyorsun la beni? Evladım bir dursana yavrucuğum.
Lan sus.
Burası da çekiçle kırılması gerekiyor. Şu bizim önceliğimiz çekiç bulmak.
Yukarı çıkmamız lazım. Dolapları oradaydı. Kan var. Yerde kan var.
Şu her tarafta kan var. Sen diyorsun ki yerde var.
Hayır tamam, yerdeki yeni.
Ne lan bu? Gasolin diyor.
Çekmecelere baksana yavrum sen.
Bize çekiç ve tornavida lazım en acilinden. Buradan mı çıkmıştık? Evet. Yok lan. Ha, şu bu arabayı tamir edip mi kaçacağız da acaba?
Bu araba tamir olur mu?
Ananı satayım.
Hurda bu.
Şu sesler geliyor.
Saklan, arabanın altına saklan.
Araba çalışmıyor. E bu benzin mi elimizdeki? Gaz mı? Nereye dolduracağız ablacım abicim bunu? Ayşe, Ayşe, Ayşe Allah çarpsın geldi.
Yavrum arkana bakma.
Ulan Ayşe böyle yapıyorum sana.
Arabanın altına gir. Arabanın altına gir.
Ayşe kaçmıyor, kaçmıyor. Çok yavaş kaç Ayşe.
Niye yavaş koşuyor?
Ayşe yavaş koşuyor.
Yavrum. Şu kapıdan gir, kapıdan gir, kapıdan.
Gelme teyze. Teyze, ben çıkacağım.
Gel.
Ayşe kapıyı kapatamıyorum.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Açma, açma, kapıyı açma. Ayşe açıyor.
Kapat tamam sen. O açsın sen kapat. <laughs> Bakma.
Teyze açma teyze, teyze gözünü seveyim aç.
Kapat, <laughs> kapat, kapat.
Ayşe açıyor vallahi.
Aşkım kapat, kapat, kapat.
Aa gitti lan. Sağ lan. Onunu satayım yine geliyor. Ya teyze manyak mısın sen?
Yavrum Allah aşkına neden çıkıyorsun odadan, yukarı çık.
Git. Oğlum bak git. Ben burada yine saklanırım aga. Ben yokum ki. Görmedi ki beni. Bu neymiş ya? Isınalım birazcık. Açamaz açamaz kapıyı. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Zırtla baka mı girdin? Ha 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 ha.
Tam çok yaklaşma.
Hiçbir şey yapamaz. Rahat olun arkadaşlar. Ben bu oyunun profesörüyüm ya. Benim aslında bu büyük anneyle aram çok iyi. En sevdiğim torunu benim. Normal çektim.
Bir basamaz. <gasps> Hep senin yüzünden.
Neyse üçüncü gün. Olur böyle şeyler. Daha yeni yeni evi tanımaya çalışıyorum. Ben uzun süredir baygındım burada arkadaşlar, biliyor musunuz?
Bizim enerji falan bulmamız lazım.
Vay
Hızlı koşman lazım.
benim ninem ya. Geçen sene hacdan geldi, umreden geldi gülüm. Hurma getirmişti biliyor musun?
Bunun elinden hurma da yani.
Ana!
Allah kahretmesin seni.
Eşo!
Kaç kaç, dolaba gir, dolaba gir.
Teyzenin elinden zehir olsun yerim. Vallahi zehir olsun yerim. Teyze ben Ayşo değilim. Kapıyı açsam.
Ne demek ben şu değilim?
Lan gelme. Teyzeciğim. Ya bir taraftan da turbamı takmış bu ya.
Ya neden yatağın altına girmiyorsun ki?
Ulan senin yaşındakiler emekli olmuş. Torun çoluk çocuk seviyor. Sen ne yapıyorsun be?
Hani korkmuyordun sen?
Bunu alsam. Gelme bak. Vallahi elimden bir kaza çıkacak. Yaşlı başlı kadınsın. Bu ne lan Ayşo?
Aşkım. Lan aa, bu balta mı ne bu?
Gel gel. Allah kafasını attım belki bir şey olur diye de olmadı.
Yakalandık ya.
Baba nasıl ters köşe yapacağım iyi seyret. Hop. Hop.
Yavrum, yavrum, yavrum. Hayır. Ay.
Yani şu 3 günde kaçamadık. 4. günde
Ben daha da izlemiyorum. Haberin olsun. Yakalanıyorsun habire ya. Kadın göre göre oraya kaçıyorsun.
şu an onun eline düştük biliyor musun? Yo.
Nasıl?
Aa, bir günümüz daha varmış lan kaçmak için.
İlk önce çekmecelere falan bak. Malzemeleri bul. Sonra alt kattaki çukur var ya, oraya git.
Öyle yapacağım, sonra arabayı tamir edip kaçacağız değil mi? Geliyor.
Aynen öyle de bak.
Ayşe geliyor ama kaçacak yerim yok.
Boş kaldım. Kapıyı kapat.
Ayşe kaçacak yerim yok.
Kapat. O kapıyı kapat.
Tuvalette sıkıştım.
O açsın sen kapat. O açsın sen kapat.
Kapatamıyorum Ayşe. Ayşe. Ayşe kapatamıyorum Ayşe.
Kapat. Ay.
Ayşe.
Dolaba gir, dolaba gir. Dolaba gir.
Ayşe.
Kapat.
Senin gibi büyük annenin ben var ya.
Sen böyle gidersen biz kaybettik ki yine yakalanırsın. Ya çok yavaş hareket ediyorsun.
Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, yaşlı teyze granny seviyorum seni.
Bak bu odaya 1000 kere girdin. Yazıklar olsun bana bu şarkıyı söylemezsin.
Aha. Ben şu bir şey indirdim.
Aa, bu tornavidayla şey açılacak.
Aa. Lan tornavidayı falan boş ver, gizli onluğunu satayım. Bu ne şu?
Onu adamları burada mı kesiyor?
Bilmiyorum da.
Burada kesiyor.
Ayşe beni görmedi herhalde, kolu burada. Koluna bak Ayşe.
Geldi ki.
Görmüyor, görmüyor, görmüyor. Rahat ol. Sıkıntı yok. Gitti. Sinemaya gitmiştin ya.
Hmm.
Gitmişsin Ayşe ya.
Şimdi oraya seni asacak.
Vallahi saçmalık arkadaşlar be. Teyzenin kulakları sağır dedik anasını satayım. Maşallah varmış. Ha, beni hücreye tıkacak herhalde. Zaten diğer odada da hücredeydim teyze. Değişen bir şey olmadı. Hadi bırak beni. Çok komik.
Allah kahretsin, yüzüne bakma şunun.
Lan neyine bakmayacağım, meymiyeti kalmamış.
Şeytan görsün yüzünü, bakma, rüyama girecek bu benim ya.
Aa. Ayşe şamarı koydu bana. Onu da dedim.
<laughs>
Akar mı bir turda?
Yok.
Akar. Rahat ol.
Yok.
Benim adım da Geblo'ysa şimdi o çekici de buluyorum. Tornavidayı da buluyorum. Granny'yi de öpüyorum.
Bence Granny'yi falan öpme. Şu evden son kez kaçmayı dene. Kaçamayacaksan ben daha da izlemem yavrum. Çok salakça hareket ediyorsun. Niye diyeceksin? Girdiğin odaya 1000 kere giriyorsun ya.
Ayıp ediyorsun reis. Her seferinde yerler değişiyor ama sen iyi misin ya?
Bak buraya da girdin. Ne değişiyor? Tuvalet hep oradaydı. Şu karşı odaya hiç girmedin mesela.
Öyle değil canım. Eşyaların yerleri değişiyor. Bak üst kata çıkmamıştık. Mesela bir çıkalım.
Dolabın içinden geçit varmış.
Benim bildiğim çekiç buradan bir yerden çıkıyordu. La yanlış mı hatırlıyorum? Ha, sandığın içine saklanabiliyoruz. Güzel. Bu ne? Special case. Özel anahtara ihtiyacımız var. Çekice ihtiyacımız var. Buradan hop. Gördün mü rest tuzağı?
Vay vay vay. Sen biliyorsun ha bu oyunu.
Reis biz bu oyunun zamanında kitabını yazdık. Yaladık yuttuk. Sen ne diyorsun?
E çekiç nerede o zaman?
Ya ama gelme, küvete giremiyor mu? Ya gelme. Gelme.
Ya
Gelme işte, gelme. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına.
Yavrum şarkı sırası mı? Korku oyununda şarkı söyleyen insan olarak tarihe geçeceksin. Şu anahtar mıdır, çekiç midir? Bul kaçalım şuradan bak.
Deliler gibi aşığım sana. İlle de sen Granny, ille de sen.
Sen... Ben de sana diyecektim. Yazıklar olsun sana.
Ben şu Granny'yi böyle tavlamaya çalışıyorum. Sen rahat olsana ya.
Ne demek tamam? Bak seni var ya. İnşallah da yakalar da kafanı uçurur o sopayla.
Bak yine ses çıkardık. Abicim bu çekici sen nerene şey yaptın Granny teyze? Bu neymiş? Remote kontrol. Abi bir sürü şey buluyorum.
Onun odasında tornavida vardı. Bir de çekiç de oranın içindeydi bence. Odasına gir onun.
Aşkım değişiyor. Az önceki çekmecelerde bir sürü şey bulmuştuk ya. Bak şimdi bulamıyoruz mesela. Aa, bak bunu almama izin vermiyor, görüyor musun?
Bir kere bak.
Anahtar. Yem koymam lazım herhalde şunu alabilmek için.
Yem de şeyde varil gibi bir şey vardı, onun üstündeydi.
Ben şu ses geliyor.
Yine birini kesiyor bu deli.
Aa, kod buldum. Buradan çıkış yoktu değil mi? Boşu boşuna girdim. Evet. Abicim niye çıkış yok ya? Şimdi bu teyze buraya gelirse ne olacak? Ben yakalandım ki. Arkadaşlar oyunu şu anda hiç hatırlamadığım için birazcık spontane oynuyoruz. Ne denk gelirse bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bilenler varsa yorumlara yazsın.
Bak şu varile baksana köşedeki.
Nerede ya?
Arkada vardı işte. Bunun üstünde tabağı al. Tabak mıdır nedir o?
E alınmıyor ki. Allah! Posteri düştü. Büyük annesinin resmi düştü gülüm. Beni şimdi var ya yakalar bu.
Yavrum yakalandık.
Ben şu üst katımda. Ananı satayım.
<laughs> Gir dolaba gir, bir yere gir.
Tamam zaten problem yok. Buradan kaçarız. Göremez göremez, sıkıntı yok. Hop oradan buraya.
Ha, yine oraya saklandın.
Buradan da çıkarsak herhalde. Geçti geçti. Bu neymiş? Bir sürü şey var ya. Hangisi ne işe yarıyor bilmiyorum ki.
Karanlıktan git.
O burayı bile açmamız gerekiyormuş. Ben sana bir şey diyeyim mi? O kod vardı ya. O şifreyle benim kasayı açmam gerekiyordu. Ben niye şifreyi yere attım?
Sen her şeyi atıyorsun yere.
Bu neymiş lan? Water crack. Bunu bir yere yerleştireceğiz herhalde. Ne olursun buradan bir yerden çıkmasın da. Ya Allah!
<laughs> Aşkım yandık.
Allah!
Kaç aşkım kaç.
Problem yok. Problem yok, sen bana bırak gülüm ya.
Aşkım kaç.
Ben kaçma profesörüyüm.
Bak yakalanma. Kalbim duracak artık, yakalanma.
Gel gel. Sana bir fake atayım mı şimdi teyze? Hop. Orada değilim. Enayi. Enayi. <laughs>
Göreceksin şimdi enayi ya. Teyze senden hızlı ya.
Allah. Teyze anasını satayım, her gece yatmadan iki kaşık pekmez yiyor. Tabii hızlı olur. Benim tekrar kendimi alt kata atmam gerekiyor.
Hayır üst kata bak.
Gülüm ben şimdi taktiği çözdüm. Sen bana bıraksana ya. Ben o çekici nereden bulacağımı da biliyorum.
6. günümüz. Her gün aynı lafı diyorsun. Daha hiçbir şey göremedik.
O kodu koyduğum yeri hatırlıyorsun değil mi sen?
Hayır. Kaç tane odası var? Nereden hatırlayayım?
Abi şu elimdeki vanayı nereye takacağım ki ben bilmiyorum ha. Bak kod burada. Çok güzel. Ver abicim şu kodu bana. Bu kodla büyük ihtimal kasayı açacağız.
Kasada ne var?
İşte bilmiyorum. Açacağız göreceğiz. Teyzenin ziynet eşyaları olabilir.
Hani oynamıştın sen bu oyunu daha önce?
Ben oynadığım zaman sene 1980'de nasıl?
Nasıl kaçacağım? İmkanı yok ki ya. İmkanı yok ya. Vallahi imkanı yok.
Bilmiyorum. Deliğe gir gir gir.
Ayşo imkanı yok, imkanı yok. Görür ki her türlü görür.
Aşkım kaçtın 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 kaçtın. Saklan oraya duvarın arkasına. Kal burada. Ses yapma.
Heyecanlar doruk.
Kasa neredeydi?
Oha. Bak gözümü görüyorsun değil mi ne kadar keskin? Kapan yerleştirmiş. E ben buradan nasıl geçeceğim? Öyle kenardan kenardan. Vay eşşoğlu eşek seni. Vay eşşoğlu eşek seni.
Geliyor.
Yapma ya Ayşo.
Aşkım kasayı bul artık.
Rahat ol. Burada beni göremez. Görürse bu teyze hileli. Ananı satayım.
Heh, aşkım sakın çıkartma kafanı.
Gitti gitti gitti. Kendimi üst kata bir atsam var ya. Aman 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 aman.
Ya.
Problem yok.
Bu sefer yakalandım. Tamam çıkma sakın çıkma. Azıcık dur gitsin.
Teyzeciğim sana koca alacağım bak söz. Vallahi koca alacağım. Sen kocasızlıktan böylesin. Ben biliyorum seni her yere kapan yerleştirmiş ha şu. Yandık ki. Şöyle köşeden.
Arkasından gidiyorsun.
Anam yakaladı beni Ayşe, yakaladı Ayşe bırak.
Hareket edemiyor musun?
Neye basacağım, neye basacağım bilmiyorum ki.
Of, kodu atma bari elinden.
Ayşe hareket etmiyor. Ayşe. Şimdi gel de kodu bul.
Sen hak ettin biliyor musun yakalanmayı? Arkasından gidiyorsun kadının.
Ya ne yapayım, oradan elbet geçmemiz gerekiyordu Ayşe.
Tamam da o gittikten sonra git.
Lan müzik yükseldi, ne oluyor, arkamda mı bu?
Yakında yakında yakında. Önünde olabilir.
Yo yo yo, problem yok. Buradan aşağı indiğimiz gibi kasayı buluyoruz.
Aşkım artık hadi vallahi hadi ya. Gecenin bir yarısı çektiğimize bak ya şuna.
Zil koymuş, yanlışlıkla kabloya takıldım. Zili de çaldık, çok güzel. Nerede de şu merdiven?
Bak kodu yine attın.
Ya şu merdiven yok, burada bir yerde olması lazımdı.
Alt katta değil miydi?
Tamam da alt kata iniş nerede teyzem?
Ay ortada salonda.
Ulan deli. Ulan bu yaşa gelmişsin. Git iki rekat namaz kıl. Oruç tut. Sevap kas. Ne işin var senin benim gibi bir garibanla be? Aa şu kapıyı açacakmışız bizim. Atma lan. Al bunu çabuk. İn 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 in. Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Her bir şey söyle.
Aşkım gel dolap dolap dolap.
Görmedi görmedi. Ruh hastası. Senin artık kokundan anlıyorum biliyor musun? İnşallah burayı açıyordur. Açmıyor.
Burası için anahtar lazım.
Ya gelme. Gel. Tamam kazanı çalmıyorum. Vallahi çalmıyorum. Kazanı vallahi çalmıyorum. Vallahi çalmıyorum. Lan gelmesene. Kaçtı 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 kaçtı. Kaçtı, takıldım takıldım Ayşe.
Aşkım ben bakamıyorum şu an.
Hadi bakalım gel de bul beni. Enayi. Senin geçtiğin yollarda benim ayak izim var teyze. 70 yaşında olabilirsin ama benim de gördüklerim 70 yaşından fazla. Onu da... Ayşe müzik kesildi, ben gitti sandım.
Benim dediklerimi yapar mısın yavrum? Dur alt kata inme.
Söyle.
Üst kata çık tekrar.
Tabloyu düşürdüm. Üst kata mı çıkayım ben şu?
Çıkma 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 vazgeçtim. Şimdi saklan bir yere. Dolaba gir dolaba gir.
Ne dolaba girip göz göre göre dolaba mı girilir?
Az önce girdin ya.
Az önce ama saklanmıştım. Ben müzik kesildi diye çıktım. Hata yaptım. Vay canım büyük annem. Benim bu kızın ne kadar değişik ya. He?
Aşkım yukarı çıkar mısın? Dediğim odaya bir gir.
Ya çıkacağım da Rose çıkmıyor ki buradan.
Ananı satayım, fare soktu. Fare sokarım abi bir adamı.
<laughs> Isırdı.
Bu odadan bir yere kaçış yok mu? Yok. Burayı açtığı an nane yedik. Ben açayım mı?
Açma.
Gitmiştir gitmiştir. Bak fare. Olur olmadık yerlerde çıkma. Seni var ya cızbız yaparım ha.
Yukarı çıkıyor. Aşkım senin yukarı çıkman lazım ama.
Buraya bir yıksam. Buradan aşağı eğilsem. Var mı burada bize göre bir şey? Yok.
Yok.
Her öldüğümüzde daha da zorlaştırıyor. Biliyor musun? İnşallah bu kapana sen takılırsın. Allah'ıma dua ediyorum. Allah'ım ne olursun takıl.
Yavrum.
Son gündeyiz Ayşe. Üst kattayım. İstediğini söyle.
Yan odaya gir hemen.
Buraya mı?
Vardı ya kadının odası. Oraya gir.
Tam burası işte. Ne diyorsun gülüyorum? Dalga mı geçiyorsun?
Tamam tamam. Burası herhalde ya. Odalar birbirine çok benziyor. Dur burada şimdi bir çerçeve gibi bir şey vardı.
Burası da olabilir. Bak.
Tam burası da olabilir evet bak. Hayır burası tuvalet. Orasıydı az önceki yer.
Teyze. Allah'ını seviyorsan gelme. Lan nedir oğlum benim bu senden çektiğim? Son gün lan.
Ya bir sal bizi be.
Ha görmedi enayi. Vallahi görmedi Ayşe.
Yok görecek.
<laughs> Görmeyecek.
Hayır. Hayır.
Rahat ol ya.
Hayır. Bakma. Bakma. Hayır. Aşkım çıkma hemen. Ayak sesini duyuyor çıkma.
Tamam problem yok. Sen niye bu kadar geriliyorsun?
Yavrum ben ne demek geriliyorsun beni çok geriyorsun. Hayır.
Başlarım senin gibi oyna ya. Yeter ulan yeter. Saçma sapan işler ya. Arkadaşlar vallahi ben bu Granny'e deli dehşet tutuldum. Böyle sinirden deliye dönmek üzereyim. Bu video eğer ki güzel bir like gelirse biz buradan kaçarız. Beni mi edecek bu? Araba çalışmıyordu ki canım. El sallıyor lan bana. Güle güle teyzeciğim.
Ne yapıyor?
Ama oradan çıkış yok ne?
Teyze güle güle. Nasıl?
Beni...
<laughs> Vicdansız karı.
Ben bu karıyla görüşeceğim. Oynayacağım oğlum. Büyük oynayacağım. Aklınla oynayacağım senin. Sana tatlısın dedik. Güzelsin dedik. Prensessin dedik. 1976 uluslararası karpuz güzeli seçildin dedik sana. Ama senin gibi karpuzu ben neyse. Ayşe yemem.
Yerim. Ben yerim. Yemem gerçi bunu Allah kahretmesin tipe bak. Saçma sapan oynadın ya. Habire yakalandık var ya aklım çıktı.
Ya ne bileyim gülüm, İngilizce anlamıyorum lan aslında zaten. Neyi nereye koyacağımı da bilmiyorum.
Sen hiç korkmuyordun.
Arkadaşlar korkma değil, korktun mu?
Ne? Korkmadın mı?
Hayır, ben anlık gerilme ve tepkimeler yaşadım. Neyse arkadaşlar.
Kankiler korktu mu korkmadı mı yorumlara yazar mısınız?
Bir de bu Granny'nin nasıl geçileceğini de yazın ki biz de ona göre gelecek bölümde bu Granny'den intikamımızı alalım. Şimdilik videonun sonuna gelelim.
O zaman kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.